İbrahim Şinasi 1826-1871. İstanbul'da doğan Şinasi babasını 1829 yılındaki Şumnu müdafasında kaybetmiştir. Ve onu bir mektubunda hakkını 1000 yıl yaşasam ödeyemem, senden başka kimsem yoktur dediği annesi zorluklar içinde büyütmüştür. İlk öğrenimi sonrası kalem dairesine eğitim amacıyla devam etmiştir. Bu daireler bir çeşit meslek okulu gibiydi dönemin. Tanzimat romanlarının, Servet-i Fünun romanlarının birçoğunda sıklıkla geçer bu kalem daireleri. Örneğin İntibah romanının Ali Bey'i, Araba Sevdası romanının meşhur Bihruz Bey'i, yine Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ve Rakım Efendi romanının Felatun Bey'i, Hüseyin Rahmi'nin Şık romanının Keşfi Bey'i bu kalem dairelerine devam ediyorlar eğitim amaçlı. Şinasi burada kalem dairesinde Fransızca, Arapça ve Farsça öğrenmiştir. Ve Tanzimat Fermanı'nın ilanı sonrasında eğitim amacıyla devlet tarafından Paris'e gönderilmiştir 1849'da. Burada maliye eğitimi almış, Ernest Renan, Lamartine gibi yazarlarla karşılaşıp Fransız edebiyatını inceleme fırsatı bulmuştur. Yurda döndükten sonra da Avrupa'da gördüğü yenilikleri ve düşünce sistemini uygulamaya koymuş, pek çok yeniliğin öncüsü olmuştur. Ahmet Hamdi Tanpınar, 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi eserinde Şinasi'yi şöyle anıyor. Şinasi'nin yaptığını iyice anlamak için 1860 senelerinin Türkiye'sinde onun ışığı ile aydınlanmış olmak gerekir. Parça parça gelen ve mahdut hedeflerin yani sınırlı hedeflerin ötesine geçemeyen yenilikleri muayyen bir istikamette toplayan oydu. Yani belli bir istikamette toplamış yenilikleri. Ve hamleye en çok ihtiyacımız olduğu dönemde ilk hamleyi o yaptı demiş Şinasi için. Yurda dönüşü sonrası Mustafa Reşit Paşa'nın himayesinde çeşitli memuriyetlerde bulunan Şinasi, Ali ve Fuat Paşalar döneminde de görevden uzaklaştırılmıştır. Mustafa Reşit Paşa Tanzimat döneminin sadrazamı. 1839 yılında Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı okuyan kişi Mustafa Reşit Paşa. Ali ve Fuat Paşalar da yine o dönemin sadrazamlarından. Yine Reşit Paşa yetiştirmeleri onlarda.
Şinasi, Reşit Paşa'nın görevde olduğu dönemlerde Reşit Paşa da 5-6 kere sadrazam oluyor, ayrılıyor. Şinasi'yi himaye eden kişi onun için meşhur Reşit Paşa kasidesini yazıyor övgü amacıyla. Ve Şinasi de bu durumunu şu şekilde bir beyitle özetlemiş. Bitince meyve-i fazlım baharı ömrümde, dikildi bağ-ı cihanda ocağıma incir demiş. Yani genç ömrümde beni besleyen fazilet meyvesi tükenince dünya bağında ocağıma incir ağacı dikildi demiş. Şinasi şiirlerinde bu şekilde incir ağacı dikilmek gibi deyimleri, çeşitli atasözlerini sıklıkla kullanıyor bu arada. 1860 tarihinde ilk özel Türkçe gazetesi olan Tercüman-ı Ahval'i Agah Efendi ile birlikte çıkarıyor Şinasi. 2 yıl sonra da yalnız olarak Tasvir-i Efkar isimli gazeteyi çıkarıyor. 1865'te de ani bir kararla gazeteyi Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem'e bırakarak yurt dışına çıkıyor. 1867'de Sultan Abdülaziz de ilk kez yurt dışına çıkıyor. İlk yurt dışına çıkan Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz. Yurt içi gezisine çıkan da 1. Mahmut. Bu yurt dışı gezisinde dönemin sadrazamı Fuat Paşa Şinasi ile görüşüp tekrar yurda dönmesini istiyor. Hatta valilik teklif ediyor ona. Şinasi bu isteği yerine getirmiyor. Paris'te günlerini kütüphanelerde hazırladığı sözlükle uğraşarak geçiriyor. 1869'da yurda dönüp temelli dönüyor ve maddi yardım tekliflerini reddederek yoksulluk içinde kendi kurduğu matbaanın üst katında yaşıyor. Ebu Ziya Tevfik Şinasi'nin arkadaşı. Şinasi'nin Son Yılları kitabında bu dönemleri ayrıntılarıyla anlatıyor yazar Ebu Ziya Tevfik. Ve Cihangir civarındaki kabri de burada yükselen apartmanlar arasında kaybolup gidiyor. Şinasi'nin edebi yönünden bahsedelim. Şiirlerini eski nazım biçimleriyle yazsa da, yani aruz ölçüsü kullansa da kasidelerinde hem şekil hem de içerik yönünden yenilikler yapmıştır. Örneğin Reşit Paşa kasidesinde divan şiirinin soyut mazmunları yerinde paşayı gerçek nitelikleriyle övmüştür ve kasideyi mesnevi uyak tipiyle yazmıştır.
Şöyle diyor: acep midir medeniyet Resulü dense sana, yani tuhaf mıdır diyor medeniyet peygamberi dense sana. Divan şiirinde bu tarz ifadeler yerine daha çok kalıplaşmış ifadeler kullanılır. Herkes bu ifadeleri, mazmun deniyor bunlara, kullanır. Yani sevgili gerçek nitelikleriyle övülmez, selvi boylu olur. Ama Şinasi Reşit Paşa için divan şiirinin soyut bu mazmunları yerine gerçek şeyler kullanıyor, ifadeler. Ve kasideyi de Mesnevi uyak tipiyle yazmıştır dedik. Mesnevi uyak tipi her beytin kendi içinde uyaklı olduğu bir kafiye tipi. A, A, B, B, C, C gibi. Kaside bu şekilde bir uyak tipine sahip değil ama Şinasi bu şekil özelliklerini bir yana bırakmış. Şiirlerinde konu olarak insan, tabiat, kainat, adaletsizlikler, yolsuzluk, rüşvet, hukuk üstünlüğü gibi metafizik ve toplumsal konular işlemiştir. Edebiyat dilini günlük konuşma diline yaklaştırmaya çalışmış, şiirlerinde olmasa da nesirlerinde buna daha çok yaklaşmıştır. Kısa cümleler kurmuş, İlk kez düz yazıda paragraf biçimini kullanmıştır. Akıl ve mantığa önem veren Şinasi, klasizm akımından etkilenmiş ve Türk edebiyatında da akılcılığın temsilcisi olmuştur. Örnek olarak Reşit Paşa kasidesinde şöyle söylüyor. Dilin iradesini başta akıl eder tedbir, ki tercümanı lisandır anı eden takrir. Gönlün arzu ve isteğini akıl yoluna koyar kor, onu söz biçimine getiren dildir. Şinasi'nin edebiyatımıza kazandırdığı ilkleri şöyle sıralayabiliriz. İlk özel gazete, özel Türkçe gazete, Tercüman-ı Ahval. Yine bu gazetede ilk makaleyi yayınlıyor. Birazdan bahsedeceğiz. Tercüman-ı Ahval mukaddimesi ön sözünü yayınlıyor. Yani ilk makale. İlk telif piyesi yine şair evlenmesini bu gazetede yayınlıyor. İlk kez noktalama işaretlerini kullanıyor bu şair evlenmesi tiyatrosunda. İlk şiir çevirilerini yapıyor. İlk fabul örneklerini yine gazetede yayınlıyor. İlk kez dilde sadeliği savunuyor. Ve ilk kez atasözleri derlemesini Şinasi yapıyor. Şinasi'nin eserleri şunlardır. 1. Müntahabat-ı Eş'ar.
Evşar şiirlerim demek, şiirin çoğulu. Müntahabat'ta toplamak, yani toplama şiirler. Şiirlerimin toplamı. Şiir antolojisi diyebiliriz. Toplu şiirlerin olduğu kitap. 2. Tercüme-i manzume, adı üzerinde manzume şiir demek. Tercümede çeviri. Şiir çevirilerinin yer aldığı eserdir. 3. Mukaddime-i Tercümanı Ahval, yani Tercümanı Ahval Mukaddimesi, ön sözü. Tercüman-ı Ahval'in ilk sayısında yer alan bir ön sözdür. Şinasi bu makalede, bu ön sözde gazetenin önemi, yazı dilinin halkın anlayabileceği biçimde yeniden düzenlenmesi gibi görüşler savunuyor. Diğer bir ön sözü de Tasvir Efkar, diğer yayınladığı gazetedeki ön söz. Burada da gazeteyi çıkarma amacından bahsediyor. Bu gazete matbuat tarihinde, yani basın tarihinde ilk dil ve edebiyat tartışmasına sahne olması bakımından Şinasi'nin ününün artması bakımından da önemlidir. 4. Durubu Emsali Osmaniye. Osmaniye demek Osmanlıca demek. Emsal örnek demek. Hani derler ya, o senin emsalin mi? Örnek. Durup da atasözleri demek. Eskiler darbu mesel diyor, oradan geliyor. Durubu emsali Osmaniye'de tersten okursak Osmanlıca atasözleri örnekleri. Atasözlerinin derlendiği bir eserdir bu. Bu atasözlerini Şinasi'nin hayatından bahsederken yurt dışında kütüphanelerde sözlük hazırlıyor. Aynı zamanda bu atasözlerini derliyor. Daha sonra bunları Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayımlıyor. 5. Şair Evlenmesi. 1859'da Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayınlanan tek perdelik bir tiyatrodur. Şinasi aslında bu tiyatroyu daha önce yazıyor. Saray Tiyatrosu'nda bir temsil için. Sonra düzenliyor, bir perdesini atıyor. Tek perdelik, iki perdelik normalde bu oyun. Tek perdelik hale getirip gazetede yayınlıyor. Şinasi, töre komedisi olan bu piyeste geleneksel tiyatronun orta oyunu unsurları ile Batı tiyatrosunun unsurlarını birleştirerek görücü usulüyle evlenmenin sakıncalarını işlemiştir. Türk edebiyatında batılı anlamda yazılmış ilk tiyatro olan Şair Evlenmesi'nde kahramanlar kişilik özelliklerine uygun olarak konuşturulmuş, Ve orta oyunundaki kelimelerin yanlış anlaşılmasından doğan mizah özellikleri kullanılmıştır. Karagöz ve Hacivat'ta sıklıkla vardır bu kelimelerin yanlış anlaşılmasından doğan gülmece unsurları. Eserin konusu saf bir şair olan Müştak Bey'in görücü usulüyle beğenerek evlenmek istediği Kumru Hanım yerine yaşlı ablası Sakine Hanım ile evlendirilmek istenmesi ve sonrasında yaşananlardır. Şinasi'nin diğer bir eseri 6. olarak Fatin Tezkiresi ön sözüdür. Fatin Bey Şinasi'nin bir arkadaşı. Onun hazırladığı tezkireye, yani şairler antolojisine bir ön söz yazıyor Şinasi. 7. Müntahabat-ı Tasvir Efkar. Ölümü sonrasında arkadaşı Ebu Ziya Tevfik'in yayınladığı Tasvir Efkar'daki seçme makaleleridir. Şinasi hayatını şu beyitle özetliyor. Beni küçük düşüren payemin küçüklüğüdür, büyük belaya salan gönlümün büyüklüğüdür demiş. Yani beni küçük düşüren derecemin küçüklüğüdür. O dönemde memurların bu şekilde dereceleri oluyor, rütbeleri. Bunu kastediyor. Büyük belaya sokan da gönlümün büyüklüğüdür diye özetlemiş hayatını.